İsrail'i suçluyoruz. İşgalci İsrail apartheid rejimi her zeminde yargılanmalı, suçlular cezasız bırakılmamalıdır. İşgalci İsrail, kurulduğu 1948 tarihinden beri Filistin'de baskı, işgal, işkence, tecrit, ölüm ve soykırımla anılmaktadır. Filistin topraklarını işgal etmek suretiyle bugüne kadar binlerce insanı öldürmüş, birçok insanı yaralamış, sakat bırakmış, mallarına zarar vermiş ve evsiz bırakmıştır. İsrail bunun da ötesinde işgal ettiği Filistin topraklarında büyük bir ambargo ve kuşatma uygulamış, birkaç yılda bir gerçekleştirilen ve sistematik hale gelen bombardımanlarla özellikle Gazze halkına insani yardımların ulaşmasını engelleyerek büyük bir insanlık suçu işlemiştir. İsrail Savunma Bakanı Gazze halkını insan gibi görmediklerini açıkça deklare etmiş ve yaptığı açıklamada insansı hayvanlar ile savaşıyoruz diyerek Gazze halkı özelinde tüm Filistin halkına devlet olarak bakış açılarını açık bir şekilde ortaya koymuştur. Son Gazze saldırılarında yine hiçbir hedef gözetmeksizin okul, cami ve hastane gibi savaşta dahi mutlak surette korunması gereken insanların topluca bulundukları alanları bombalamak ve doğrudan sivilleri hedef almak suretiyle binlerce insanın ölümüne ve yaralanmasına sebebiyet vermiş, 10 günden fazla bir süredir Gazze halkını açlık ve sefalete mahkum etmiştir. İsrail tüm bu savaş suçlarını işlerken havadan ve karadan yaptığı bombalama eylemlerinde kimyasal silah olarak kabul edilen ve savaşan unsurlara karşı dahi kullanılması yasak olan fosfor bombasını sivillere karşı kullanarak açık ve inkar edilemez bir suç işlemiştir. Tüm dünya İsrail tarafından işlenen insanlık suçlarını izlerken suçlarının yaptırımsız kalacağından emin olan işgalci rejim 17 Ekim 2023 günü insanlık tarihinin en karanlık, vicdan sızlatan eylemlerinden birisine imza atmış, çoğunluğu kadın ve çocuklardan oluşan ve bu insanların bombalanmayacağı düşüncesiyle sığındıkları hastaneyi bombalayarak henüz tam rakam belli olmasa da çoğu çocuklardan oluşan 600'den fazla insanı katletmiş ve binlerce insanı yaralamıştır. Türk Ceza Kanunu'nun 13. maddesi gereğince bu suçlardan dolayı Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinde de yargılama yapılması mümkün olup bu çerçevede aşağıda imzası bulunan kurumlar olarak ve Türkiye genelinde de birçok kişi ve kurumun desteğiyle başta işgalci rejimin Cumhurbaşkanı ve Başbakanı olmak üzere suça karışan bütün yetkililer ve kişiler hakkında soruşturma başlatılması için suç duyurusunda bulunduğumuzu ifade ederiz. Açık bir gerçektir ki Gazze'de yaşananlar dünyanın gözleri önünde işlenen apaçık bir soykırımdır ve insanlığa karşı suçtur.
İsrail'i suçluyoruz. İşgalci İsrail rejimi her zeminde yargılanmalı, suçlular cezasız bırakılmamalıdır.